Merhaba fikirdaşlarım. Kendi yazmış olduğum Pedagojik Formasyon adlı öykümle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Büyük bir şehrimizin bir kenar mahallesini düşleyin arkadaşlar. Her ne kadar <clears throat> özel okul statüsünde bir kolej açılsa da elbette altyapı ve öğretmen-öğrenci kalitesi yaşanıyor, değil mi? İşte öyle bir okul düşleyin. Müdür Bey de boş bir arsaya böyle bir okul yapmanın getirdiği gururla elde edilen kazanımlarla mutlu. Ama tabii her okulda olduğu gibi orada da bazı eksiklikler var. <clears throat> O gün müdür yardımcısı Hurşit yanına aldığı hizmetliyle beraber hem ona okulu tanıtıyor hem de müdür beyle tanıştıracak. <clears throat> Efendime söyleyeyim, okulu gezdiriyor kendisine. Sınıfları, öğretmenler odasını, idari odaları, temizlik malzemelerinin bulunduğu yerleri, işiyle ilgili istişare ettikten sonra işte müdür beyin odasına giriyorlar. Efendime söyleyeyim, müdür kafasını gömdüğü klasörden kaldırıyor. Kapıda Hurşit'in yanındaki yabancıya gözlerini dikiyor. Buyurun diyor, nasıl yardımcı olabilirim? İşte müdür yardımcısı Hurşit de müdür bey diyor, yeni hizmetlimiz Cevahir Bey'le sizi tanıştırayım. Buyurun diyor müdür. İki tarafına oturuyorlar. Efendime söyleyeyim, bir çay söylüyorlar. Çaycıya teşekkür ediyor Cevahir. Efendime söyleyeyim, onunla ilgili özlük dosyasını çıkarıyor müdür. Aa, bir bakıyor, içinden işte tayinle ilgili falan filan evraklar. Cevahir Bey diyor, siz ODTÜ mezunu musunuz? Hurşit şaşırarak ilk defa duyuyor ya, öyle mi? İşte Cevahir mahcup, işte evet müdür bey işte oldu öyle bir şeyler falan mırıldanıyor. 38 yaşına kadar geçen süreçte kendi branşıyla ilgili iş bulamamış. 26 yaşından beri çeşitli işlerde çalışmış, kendini geliştirmiş, potansiyelli bir insan ama kıskançlıklardan falan öyle yorulmuş ki artık. Yani onun için öyle denmiş, böyle denmiş değil. Yani bir ekmek parasıyla huzur arıyor adamcağız. İşte müdür konu açmaya çalışıyor. İşte kendisinin tahsiliyle, yani hizmetli olarak aldıkları Cevahir Bey'in tahsiliyle yine Cevahir Bey'in yapacağı iş arasındaki çelişki falan umurunda değil tabii Cevahir Bey'in, geçiştiriyor falan. İşte okulun ilk günleri falan öyle geçiyor. Ona sıcaklık gösteren öğretmen de İngilizce öğretmeni Nevin Hanım. İşte bol makyajlı, takılı, uzun tırnaklarını muntazam efendime söyleyeyim, ojeleyen, böyle giyimine falan özen gösteren bir hanım.
Efendime söyleyeyim, Cevahir Bey'in esasında hobisi bir bakıma içindeki aşkı matematik. Özellikle işte 11. 12. sınıfların matematik derslerinden sonra sınıfa girerek tahtaya falan bakıyor böyle. Bir gün üniversiteye hazırlık anlamında onları zorlayıcı bir matematik formülü yazıyor öğretmen Alim Bey. İşte sınıf boşaldıktan sonra temizliği falan bitiriyor. Giriyor sınıfa, elinde marker kalemle Cevahir Bey tak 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 çözüyor problemi. Ertesi gün sınıfa girdiğinde tahtaya gözlerini dikiyor öğretmen. Bir yandan da dudaklarıyla böyle tekrar ediyor, terennüm ediyor. Allah Allah. Bu yol, şu, bu da doğru ya. Aa. Bir bakıyor. Dönüyor sınıfa. Arkadaşlar bu soruyu kim cevapladı falan. Millet birbirine bakıyor. Sınıf başkanı diyor ki ilk gelen Halit. Halit diyor sen gördün mü? Halit de diyor ki yok hocam. Yani ilk ben geldim sınıfa, tahtada bu vardı yani. Bu şekildeydi. Allah Allah diyor. Alim öğretmen seyrek saçlarını şöyle bir kaşıyor falan filan. Neyse gözlüğünü düzeltiyor, dersini falan veriyor. Bu arada takıntılı insanlar 3-5 değil yani. Müdür yardımcısı Nuri de efendime söyleyeyim işte kendisine bir mevki getirilmesinin aşkıyla falan durup durup öğretmenler odasında haftada bir efendime söyleyeyim motivasyon amaçlı yine başlıyor. Arkadaşlar diyor, biz elit bir okul olmalıyız. Efendime söyleyeyim işte holding patronu Müştak Bey'in müdür bey'e de söylediği gibi efendime söyleyeyim pedagojik formasyon çok önemli. Bakın bu konuda taviz veremeyiz biz. Pedagojik formasyon konusunda çok titiziz. Ona göre öğretmenler aldık. Buna göre de bir verim almamız lazım değil mi? Her öğrenciyi de kabul etmiyoruz ayrıca buraya. Öğretmenler falan birbirine bakıyorlar böyle. İşte eskiden bilenler he he falan diyor da <laughs> diğerleri Allah Allah falan filan. Velhasıl haftada bu pedagojik formasyon nutukları devam ediyor bu arada. İşte bahçenin diğer kısmında da arkadaşlar ilkokul bölümü açılmış, ilköğretim bölümü açılmış. O senede daha çabuk öğrenmeleri anlamında 3. sınıftan itibaren İngilizce dersi konmuş. İşte Nevin Hanım, onun da öğretmeni. Şimdi çocuklara sesli şekilde hitap ediyor. Çocuklar diyor benden sonra tekrar edin diyor. İşte that's chair. Repeat after me diyor. Benden sonra tekrar edin. Çocuklar ince seslerle bağırıyorlar. That is chair. İşte diyor ki işte efendime söyleyeyim this is blackboard.
Repeat after me. This is blackboard. Çocuklar bağırıyor. This is blackboard. Velhasıl kelam bu tekrarlar falan devam ederken ön sırada kirpi saçlı bir ufak oğlan yeter ise yeterin diyor ya. Seni de repeat'ini de dikerim. Nevin öğretmen ilk önce duyduğundan emin olamamanın şaşkınlığıyla ne dedi ne dedi sen diyor. İşte 9 yaşında çocuk yani. Yeter ise yeterin seni de repeat'ini de dikerim dedim diyor. Nevin öğretmen kıpkırmızı oluyor. Yüzünün ardından öfkesini saklayarak kim öğretiyor böyle şeyleri sana diyor. Velhasıl ertesi gün Veli'nin babası okula çağrılıyor. Müdür odasında İsmet Müdür, Nevin öğretmenin karşısında işte küçük efendim Veli'nin velileri diyeyim artık, anne babası. Veli'nin annesi işte endişeli bakışlarına bakıyor. O kadar zor zahmet taşradan gelmişler. Anne baba çalışıyor bir yandan, çocukları iyi bir yerde tahsil görsün. İleride işte iyi bir tahsilli, iyi bir iş imkanı değil mi? Hepsini düşünüyorlar. Anne baba bu. Ondan sonra müdür diyor ki sizler diyor ebeveyn olarak bu çocuğa ne söylüyorsunuz diyor. Düpedüz bu çocuk işte küfür ediyor. Veli'nin babası Hüseyin diyor ki vallahi hocam ne diyeyim? Ben bütün gün çalışıyorum malum zaten. Hanım da öyle. Sağdan soldan duymuştur. El kadar çocuk diyor. Yani aklı almıyor zar. Nevin öğretmen o <laughs> tırnaklarını masada tıkır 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 sinirden vurarak öyle mi beyefendi diyor. Ama el kadar çocuk çok güzel küfür ediyor. Annesi araya giriyor. Hocam vallahi o kadar dedim kocama diyor. Onun annesi babası her ziyarete gelişte hırgür. Buyur diyor Hüseyin Bey. Kocasına hitaben. İşte babandan öğreniyor bu çocuk bunları. Dedesinden öğreniyor. Ya Hüseyin de diyor ki ya ne bileyim o kadar emek veriyoruz çocuğumuza geri kalmasın diye. Annesi Rukiye bir yerden yalvarıyor. Müdür bey diyor ya normal okulların hali malum. Biz yemedik yedirdik, içmedik içirdik. Yani fedakarlık yapıyoruz. Bu çocuk işte yani özeniyoruz işte iyi ailelerin çocuklarına. Onlar güzel üniversitelerde güzel meslekler sahibi oluyorlar. Hani biz yaşayamadık, çocuğumuza bir imkan sağlıyoruz, yapmayın. Olur böyle şeyler falan derken ya müdür pedagoji ciddi bir iştir diyor. Yani bizim hocalarımız özel. Yüksek dereceli üniversitelerden çıkanları böyle özel seçiyoruz bir de. Ama siz de lütfen bu çocuğun yanınızda konuştuklarınıza falan dikkat edin yani. Anne Rukiye ne desin? Dikkat ediyoruz da işte bunun sülalesi deyince <laughs> Hüseyin <laughs> İnnallâhe ma'as-sabirin falan pis pis bakıyor yani hanımına. Şimdi <laughs> orada bir de aile münakaşası olacak falan. Neyse orta yolu buluyorlar, onları gönderiyorlar falan. Bu arada günlük hayat devam ederken işte Cevahir de okuldan arta kalan zamanlarda işte köpeğiyle oynuyor, bağlama çalıyor falan filan, şiir yazıyor. Böyle değişik bir hizmetli.
Valla yine ilkbaharın ilk günlerinde böyle sınıftaki bir formülü çözüyor ama öyle bir zor soru ki yani o 12. sınıfların falan yapacağı falan bir şey değil yani. Neyse, çözülmüş soruyu görünce yine matematik öğretmeni, alim öğretmen. Vallahi sağa sola sola soruyor, öğretmenler odasında açıyor. Ya müdüre de sordum diyor. Nevin öğretmen velhasıl diyor ki matematik sorunuzu yine kimin çözdüğüyle çok ilgilisiniz Alim Bey, niçin diyor. Ya diyor nasıl ilgilenmeyeyim? Üst düzey bir problem diyor. Yani üniversiteye hazırlık için hani araştırsınlar, yapamayacaklarını biliyorum ya, araştırsınlar falan diye yazdım ben onu diyor. Yani çözülecek bir şey de değil. Nevin öğretmen demesin mi hocam bulsanız ne yapacaksınız o soruyu yapana? Ne yapayım hocam diyor, kantinden bir şey ısmarlarım diyor, kitap falan armağan ederim çocuğa. Çocuk mu diyor Nevin öğretmen. Ne yani diyor o da. Çocuk değilse ben diyor işte diğer matematik hocası diyor Rezzan Hanım'a sordum diyor. Onun ilgisi yok yani, kim yapabilir ki? Nevin Hanım diyor ki hocam benden duymuş olmayın ama Cevahir Bey diyor ODTÜ matematik bölüm mezunu. Kim diyor? Bizim Cevahir. Nevin Hoca diyor ki lütfen mütevazi ama çok zeki, potansiyelli bir insan. İşte aldığı istihbaratta falan Cevahir'i izlemeye başlıyor matematik öğretmeni, alim öğretmen. Derken yine öyle bir zor problemi çözüp de okul çıkışında erketeye yattığı bir yerde <laughs> Cevahir'i elinde marker kalemle onları çözerken basıyor. Cevahir mahcup falan oluyor. Lütfen rahat ol diyor işte. Sohbet ediyorlar. Ondaki iyi niyeti falan görünce Cevahir yumuşuyor. Daha sonra arkadaş falan oluyorlar. İlginç bir şekilde. Bu arada Nuri Hoca'nın pedagojik formasyon şeyleri bitmiyor yani. Arkadaşlar diyor işte velilerden şunu işittik, yönetim kurulundan bilmem ne hanım geçen gün bana şöyle bir şey söyledi falan filan. Pedagojik formasyondan asla taviz vermiyoruz diyor. Yani çok önemli bizim için. Velhasıl orada burnu kanayan bir 9. sınıf öğrencisini getiriyorlar falan. İlk yardım falan işte tampon falan yapıyorlar burnuna. Önemli bir şey yok da. Müdür diyor ki getir bakalım şu öğrenciyi bana koridorda. Ah, Veli. Bizim Veli yani. Ne oldu yavrum diyor müdür. Öğretmenim mi vurdu sana? Anasını eşek kovaladığının öğretmeni diyor bana tokat vurdu diyor. Müdür kızsın mı gülsün mü? <laughs> Tamam yavrum tamam diyor, götür şu çocuğu ya diyor.
Şimdi adam yani beden hocası Berk de diyor ki hocam çocuk arkadaşlarını aleni istinkaf ediyor ya. Vallahi diyor yani dayanamadım diyor. Nuri Hoca aman hocam. Aman hocam pedagojik formasyon çok önemli. Ağzını da bozsa burnunu da bozsa kim ne yaparsa yapsın asla terbiyeden taviz veremeyiz. Burası bir eğitim kurumu. Yaptığınız yanlış. Sonraki haftada veli toplantısına öğrenci velinin annesi babası gelemiyor. Dede gelecek gelmesine de tütün içmekten sararmış tırnaklarının efendime söyleyeyim kavradığı bastonla dede geliyor. Ya ey de diyor ne olmuş yani? Bizim çocuk küfür etmişmiş. Dövüş etmişmiş. Çocuk bu yav diyor. Tabii edecek. Öyle sütten kesilmiş buzağı gibi oturacak mı? Helbet yapacak. Çocuk bu. Nuri Bey ama amca bak öğretmenler şikayetçi. Pedagojik formasyon diye bir şey var bu okulda. Dedenin devri dönüyor. Post bıyıklarını titreterek. Aha diyor şimdi küreye ağzının ortasına oturturum godoşun hocası. Abidik gubidik kıvırma karşımda. Ayda. Nur Hoca saç diplerine kadar kızarıyor. Ayıp oluyor ama amca. Sonra çocuk tabii böyle dededen küfür öğreniyor. Ya dede bu. Armut dibine. Torun da ondan işte. Dede. Ulan kodumun götoşu sen ne diyorsun diye kafaya kafaya elinden geldiğince bastonu vurmasın mı? Cevahir koşarak geliyor. Dedeyi kucaklıyor. Koridora çıkarıyor. Kafasını tutup yığılmış Nuri Hoca. Adamı hastaneye falan götürüyorlar. 8 tane dikiş atılıyor. Of. Neyse ertesi gün öğleden sonra müdürle falan istişare edilmiş. Cevahir de olayın tanığı zaten. Ne yapacağız ne edeceğiz? Nuri Hoca diyor ki ben bunları mahkemeye vereceğim hocam. Aleni öğretmene vuruluyor bu. Gel gelelim. Cevahir'in hikayesini dinledikten sonra Nuri Hoca diyor ki dingili kırılmış arabasın dünya. Anladım. Canım memleketimden için pedagojik formasyon önemsizmiş. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Günleriniz gündüz olsun. Hoşça kalın.